Merhaba değerli arkadaşım. Geldiniz mi? Başlayalım. Birkaç tane analiz yaptım. Bunları yaklaşık bir haftadır güncelliyorum. Ara ara kayıtlar aldım. Bu video biraz değişik olacak. Aldığım kayıtları burada göstereceğim. İlk hallerini göstereceğim. Ne gördüm, ne çizdim, neler olmasını bekledim. Sonra ara kayıtlar aldım. Ara kayıtlar. Ne bekledim, ne oldu, son durum ne? Ve bugün de artık final. Hedef alsın almasın bunu yayınlamak istiyorum. Çünkü bir haftayı geçti neredeyse. Video yayınlamadım. Bunu buraya koymak istiyorum. Sol U S D T Solana grafiğine beraberce bakacağız. Link'e bakacağız. Neo'da bir analizim vardı, işlemim vardı. Ona bakacağız. X T Z analizimiz var. Bir de orada ne yapmışım, ne görmüşüm, ne çizmişim, sonrasında ne gerçekleşmiş ve bugün son durum ne, hep beraber buna bakacağız. Şimdi önce siz ne gördüm, ne çizdim, hemen şimdi onu izleyeceksiniz. Sonra devam edeceğiz. Hazır buraları sessizken hemen şunu da güncelleyelim. Solana sol grafiğindeyiz. Burada bir iki update var. Onları göstermem gerekiyor hemen. Bizim harmoniyi çizdiğimiz zamanki C noktamız burasıydı. Biraz daha aşağı gitti. C noktasını buraya taşıdık. Harmonik formasyon açısından çok bir şey fark etmiyor. Bu seviye ancak şu dip altına kadar sarkmış olsaydı artık harmonikten bahsedebilir durumda olmayacaktık. O iptal olacaktı. Şu olur gibi dediğimizde şuradaydı. Bu alttan yukarıya gitmesini bekliyorduk. O oldu. Olur gibi dediğimiz oldu. Birinci yok, okey. Hatta ben eskiden sosyal medyada paylaşırken bunları şuraya şunu koyuveriyordum hemen, birinci çekimiz okey diye. Bunu da bir rengini şöyle yapıyordum ki ekranda belli olsun diye. Birincisi okey. Şimdi bu kırılımla birlikte bölgesel dirence kadar bir yükseliş. Orada oluşacak harmonik formasyon artı direncin fiyatı tutmasını ve bir miktar aşağı itmesini bekleyeceğiz. Şu T P bir, bu T P iki. T P ikiler her zaman gelmek zorunda değil. O yüzden bunu biraz daha farklı bir renkte yapalım. Ama şu düzeltme olasıdır. Bunu da yine ilerleyen zamanda güncellemeye devam edeceğim. Sizler için bunlar güzel örnekler oluyor.
Görüşmek üzere. Solana grafiğimiz vardı. Sol olur gibimiz olmuştu. Bu dibi biraz aşağıya kaydırmıştık. Burası şurayı kırarsa şu bölgeye geleceği, takıldığı yer olarak burada olduğunu görmüştük. Hatta acaba devam eder mi anlayabilmek için bir alt zaman diliminde formasyon aramıştık. Burada bir simetrik üçgen görmüştük. Simetrik üçgenin hedefi de bizim burada oluşturduğumuz harmonik formasyonun D noktası ve yukarıdaki bölgesel direnç. Sonradan eklediğimiz simetrik üçgenin hedefi hepsi aynı yerde örtüşüyor gibi gözüküyor. Şu anda burayı kıracağım, kırmayacağım, onun telaşında. Fakat videoyu sonlandırmak zorundayım. Bu analiz devam ediyor. Bakalım ilerideki günler neler getirecek. Bakarsınız bunu da bir başka videonun içinde son durumu diye güncelleriz. Belki bunu seri haline getirip bunu güncelleyip yeni analizler yaparız. Zaman ne gösterir bilinmez, hep beraber göreceğiz bakalım. Son durumumuz böyle efendim. Olur gibiyle birlikte burada yüzde kaçlık bir işlem var. Şu diple biz yaptıydık. Burada bir yüzde otuz. Tabii nasıl trade ettiğinize bağlı olarak değişir bu oranlar. Bu da şimdilik böyle, bir sonrakine geçelim. Ben ne zaman kayda girsem komşular hareket edecekleri tutuyor. Ya temizlik yapıyorlar, bilmiyorum şu anda. Sessiz lütfen. Devam. Analizin üstünden bayağı vakit geçti. Her şey yolunda gözüküyor Tezos'ta. Sarı ile çizdiğim eğik direnci kırdıktan sonra yoluna devam ediyor. Harmonik formasyonların oluşacağı bir yere kadar ilerlemesini bekliyorum. Bunu da yine daha sonra güncelleyeceğiz. Şimdilik her şey yolunda. Beklendiği gibi rotasında.
R S I'ları çizmiştik. Eğik direncimizi çizmiştik. İki tane harmonik formasyon ekleyip grafiğin sol tarafından kendimize direnç olabilecek alanları işaretlemiştik. Kırılımla birlikte harmonik formasyonların oluştuğu D noktasına fiyat ulaştı. Şimdiye kadar olan hareket yüzde yirmi altı gibi gözüküyor. Fena değil. Evet, bu kayıtla birlikte bu analiz için belki de söyleyeceğim son cümleler bunlar ama belli olmaz. İleride başka videoların içinde bunları güncelleriz, üzerine yeni analizler ekleyebiliriz. Bu seride önemli olan cross analiz, fiyatı nasıl ölçüyoruz, tartıyoruz, öngörülerimizi nasıl grafiğe yansıtıyoruz. Bunların biraz daha canlı grafikler üstünde görülmesini hedefliyordum. Bence başarılı da olduk. Şansımıza hiç stop olan çıkmadı. Keşke bir iki de stop olan çıksaydı da ondan sonra neler yapıyoruz onlara baksaydık. Neyse, kısmet sonraki videolara artık. Selamlar, merhabalar. Piyasa biraz kızardı. Grafiklerin son durumuna bir bakalım. Link rotasında ilerliyor şu anda. Tehlikeli alana doğru yolculuğu devam ediyor. Güzel bir kırılım gelmiş. İzlemeye devam. Link analizimizde trendimizi çizmiştik ve şu bölgede alçalan hareketin sonunda bir alçalan takoz fark etmiştik. Tehlikeli alanımızı işaretlemiştik ve bu fiyatın şu eğik direnci kırmasıyla birlikte şu yönlü hareket edebileceğini öngörmüştük. Henüz tehlikeli alana ulaşabilmiş değil ama eli kulağında gibi gözüküyor. Ulaşamayabilir, dert değil. Ama bu videoluk artık bu analizi de bu şekilde son halini göstermek durumundayım. Mesela kırılımla birlikte yüzde kaç var burada? Yüzde on beş, fena değil. Dipten yakalayanlar için biraz daha farklı olabilir. Evet, linkin de son durumu böyle. Linke de teşekkür ediyoruz efendim.
Çok gürültülü bir ortamdayım ama şunu da kaydedeyim istiyorum hemen. Örnek olması açısından bizim için güzel olacak. Neo grafiğindeyim, günlük grafikte. Tüh, kaçırdık gibi gözüken bir yükselişe sahip şurada. Acaba öyle mi diye düşünerek alt zaman dilimine geçtim. Saatliğe geçeyim direkt, hızlıca kaydetmek istiyorum bunu. Çünkü bu kaydı muhtemelen benim beşinciye alışım, türlü aksilikler yaşıyorum sürekli. Ana hareketimi göstereceğim hemen. İmpulsum bu. İçerisindeki düzeltmelerle birlikte oluşan bir çanak. Buyurun. Şimdi bunu birazcık şöyle çekeceğim. Dipte kalacak. Mıy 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 hareketlerle çanağımı oluşturmuş. Hemen hedef ve stopunu ekleyelim çanağın. Şöyle dipten tepeye iki seviyesi. Fibonacci'yi biraz değişik çekmiş olabilirim. Kafanız karışmasın. sıfır beşine stopu yazacağız. bir seviyesine hedefi yazacağız. Şu fraktaldan kaynaklı bölgesel direnci ekleyeceğim. Oranın içindeki performansı çok önemli. Orayı aşabilmesi önemli. Bakınız burada teşebbüs olarak kaldı. Birazcık yaklaşalım oraya. Şu şekilde. Şu bir teşebbüstür. Şu fraktaldan çizdim. Burası aşırı büyük çünkü. Son fraktalım burası benim tepe fraktalım. Kendinden önceki sonraki mumlardan fitil olarak daha yukarıda. Şuralarda kapanış istiyorum. O yüzden işleme girişi birazcık yukarıya yazdım. Şu anda görünüm bu. Son impuls ve içerisinde bir çanak. Trend temelli Fibonacci ile impulsun başladığı yere, bittiği yere ve düzeltmenin bittiği yere tıkladığımda bir seviyesinin de hemen hemen çanak hedefine denk geldiğini, aralarında birazcık mesafe olduğunu görüyorum. Ulaşılabilecek ilk yer, mümkün olan ilk yer benim hedefimdir deyip aradaki ufak boşluğu görmezden geliyorum. Şuraya kırılmada alarmımı kurayım. Teşekkür ederim. Bu bizi bir uyarsın bakalım. Güncelleriz. Hadi bakalım. Neo için kurduğum alarm çaldı. Kırılım gerçekleşti. Şimdi mum kapatmasını bekleyeceğiz. Geri çekilmez de direnç bölgesinin üzerinde kapanış gelirse, ki şu anda bir beş buçuk dakikası var. Kapanış yaptığı yere göre bir bakacağım. yüzde bir risk yönetimiyle bir işlem denemesinde bulunacağım. Son durumu güncelleriz efendim. Hoşçakalın. Görüşürüz. Tekrar merhaba. Tam bahsettiğimiz yerde şansımıza da kapanış gerçekleşti. Sanki çizgiyi bilerek oraya çekmişiz gibi. Bakın bu kapanışla birlikte işleme girdik. Ondan sonra bir kırmızı yaptı aşağıya. Stopumuz aşağıda. Hedef ve stopumu yerleştirmiş durumdayım. Hatta kapatmadıysam onu da göstereyim ama kapatmışım. Bu saatten sonra artık hedefe ve stopa sadık olma zamanı. Gelişmelerle güncelleyerek birlikte oluruz. Şimdilik hoşça kalın. Merhaba değerli arkadaşım. Bugün bu videoyu artık sonlandıracağım. Çünkü analizlerin birçoğu yine hedefine ulaştı. Yine ofisteyim, biraz ses var, kusura bakmayınız. Yukarı yönlü hareketin içindeki, pardon sonundaki düzeltme hareketlerinin içindeki çanağı fark etmiştik ve hedefini belirlemiştik. Burada biraz fazlaca yataya bağladı. Açıkçası bir acaba dedirtmeye başlamıştı. Ama o çanak içerisindeki şu, hemen göstereyim. Bunu da bir farklı renk yapalım. Beyaz yapalım. Şu beyaz içerisinde bir dikdörtgen oluşumu dikkatimizi çekti. Bunun yukarı kırılırsa çanak hedefimizle örtüşen bir noktada hedef alacağını, aşağı kırılırsa ise bizi stop edeceğini fark etmiştik. Fakat hiç aşağılara uğramadan yukarı kırılım gerçekleşti ve akabinde de şu noktada hedefimizi aldık. Bu analiz için Neo'ya teşekkür ediyoruz ve onunla vedalaşıyoruz.
Bu videomuzun da böylece sonuna geldik. Konu ilgini çektiyse ve sana bir şeyler kattığını düşünüyorsan like butonuna bas. Ben de oradan göreyim. Bu tip konulara ağırlık vermem lazım. Video çeşitliliğimi bu yönde geliştirmeye devam edeyim. Bu şekilde haberleşebiliriz birbirimizle. Kanalıma abone değilsen abone olabilirsin. Videolar yüklendiğinde haberdar olmak istiyorsan da yandaki bildirim tuşuna, zil ikonu vardır orada çan gibi, ona da basabilirsin. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak değerli dostum. Hoşça kal.